Selam gençler, Ferrum YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu üniteye artık yavaş yavaş ısınıyoruz. Şimdi kimyasal türler arası etkileşimlerin sınıflandırılması diyeceğiz. Biz kimyasal türleri iki ana sınıfta toplayacağız. Birincisi güçlü etkileşimler, ikincisi ise zayıf etkileşimler. Gelin sırayla bakalım güçlü etkileşim ne demekmiş, zayıf etkileşim ne demekmiş. Öncelikle şuraya bir okuyalım birlikte. Kimyasal türler birbirlerine yaklaştırıldığında elektron elektron, elektron eksi yüklü değil mi? Çekirdek çekirdek, çekirdekte de protonlar vardı artı yüklü, itme ve çekme kuvvetleri oluşur. Elektron çekirdek çekme kuvvetleri oluşur demiş. Bir anda gerçekleşen bu etkileşimlerden çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden fazla olduğunda işte o zaman diyor bağlar oluşur. Bizim taneciklerimizde ne var? Proton ve elektronlar var değil mi? İşte protonlar birbirini iter. Elektronlar birbirini iter. Bir de protonla elektron birbirini çeker. Yani iki tane kimyasal türü bir araya getirdiğinde bu üç tane etkileşim oluyor. İşte çekme birbirine daha fazla olursa, itmeye göre daha fazla olduğunda bağ oluşuyormuş. Bu oluşan bağlar ya kimyasal ya da fiziksel. Kimyasal bağsa güçlü etkileşim diyoruz. Fiziksel bağsa zayıf etkileşim diyoruz. Hemen bunu şurada yazdık, okuyalım. Kimyasal türler arasındaki kimyasal bağ oluşmasına neden olan bu tür etkileşimlere güçlü etkileşim denir. Molekül oluşturan atomlar zıt yüklü iyonlar ve metal atomlar arasında görünür. Atomlar arası etkileşimler genellikle maddenin kimyasal özelliklerini belirler. Güçlü etkileşimler maddenin kimyasal özelliğini belirliyor. Yani kimlik yapısını belirliyor. Bizim için çok önemli burası. Bir de güçlü etkileşimler neymiş? Atomlar arası oluyormuş. Bir diğer önemli nokta. İki tane not çıkar buradan. Birincisi güçlü etkileşimler atomlar arası oluyor. İkincisi maddenin kimliğini değiştiriyor. Kimyasal tepkime oluyor burada. Geçelim bir diğerine. Zayıf etkileşimler. Kimyasal türler arasında meydana gelen çekme kuvvetleri itme kuvvetlerinden çok fazla büyük değilse kimyasal bağ oluşmaz. Bu tür etkileşimlere zayıf etkileşim denir. Zayıf etkileşimler fiziksel bağ olarak da bilinir. Zayıf etkileşimler fiziksel etkileşim, fiziksel bağ maddenin kimliğini değiştirmiyor. Maddeyi oluşturan tanecikler yoğun fazlarda bir arada tutan veya zayıf etkileşimlere moleküller arası etkileşim de denir. Zayıf etkileşimlerin bir diğer adı neymiş? Moleküller arası etkileşim. Güçlü etkileşim atomlar arasıydı. Zayıf etkileşim moleküller arası. Moleküller arası etkileşimler yani zayıf etkileşimler maddenin yoğun fazında sıvı halinde Katı halinde bulunuyor. Tamam mı? Bunlar da maddenin fiziksel halini etki ediyor. Yani eline bir tane H2 oldun. Eğer bu katı haldeyse biraz ısı verdin, sıvı hale geçti. İşte bu tamamen fiziksel bağların kopmasıyla oluşan bir şey veya sıvının katı hale gelmesi fiziksel bağ oluşmasıyla alakalı bir şey. Bunlar hep zayıf etkileşim. Hal değişimleri bizim için zayıf etkileşimlere, fiziksel bağlara örnektir. Tamam. Şurada güzel bir şekil vardı. O şekil üzerinden bu örneği verelim. Şu yuvarlağımız H2 olsun. İşte şunu her bir beyaz yuvarlaklar H2O. H2O'lar arasındaki etkileşim zayıf etkileşim oluyor. Zayıf etkileşim yani fiziksel bağ. H2O dediğimiz şey şu değil mi? Yani oksijen iki tane hidrojen bağlanmış. Bunlar ne? Atom değil mi? Oksijenle hidrojen atom. Atomlar arasındaki bağ ise güçlü etkileşim yani kimyasal bağ diyoruz. Tamam mı? Buralar bizim için oldukça önemli noktalardı. Sınıflandırdık şimdi. İki tane sorumuz var. İki tane sınıf soruyu çözdükten sonra daha genel bir perspektiften bakacağız buraya. Gel şimdi örnek 7'ye. Moleküller arası zayıf etkileşimlerle ilgili. Zaten moleküller arası dediği zaman artık zayıf etkileşim olduğunu sen anlıyorsun. Maddenin fiziksel özelliklerini belirlerler. Evet. Maddenin yoğun fazında katı ve sıvı halinde görünüyor. Hocam gaz halinde zayıf etkileşimler yok mudur? Maddelerin gaz halinde çok büyük boşluklar vardır. Çok büyük boşluklar olduğundan dolayı biz gaz halindeki etkileşimleri hep ihmal ederiz. Normalde vardır ama yok denecek kadar azdır. Bu yüzden yok diyoruz. Zayıf etkileşimler hep yoğun fazlarda. Sıvı biraz daha moleküllerin birbirine daha yakın olduğu, gazlara göre daha yakın olduğu bir faz. O yüzden yoğun diyoruz. Katı çok daha yakın olduğu hal. Bu yüzden onlara da yoğun faz diyoruz katı ve sıvı hallere. Hal değişimleri sırasında zayıf etkileşimlerde değişim olur. Evet. Cevabımız 2 ve 3. Pardon yok 1, 2, 3. E seçeneğim oldu. Gel 8. soruya. Yukarıda verilen olaylardan hangileri gerçekleşirken güçlü etkileşimler kopar? Güçlü etkileşimin kopması için atomlar arası olması lazım. Hal değişimi, buharlaşma bir hal değişimi. Burada güçlü etkileşim olmaz, fiziksel etkileşim olur. Sodyum klorür yani yemek tuzu Na ve Cl'ye ayrılıyorsa artık atomlar arasındaki bağ kopmuş. Bu yüzden bu nedir? Bir güçlü etkileşimdir. Oksijen molekülü O atomunun ayrışması, yine aralarındaki bağlar kopuyor. Atomlar arası koparsa güçlü etkileşim oluyor. Cevabımız 2 ve 3 D seçeneğidir diyoruz. Şimdi bağ enerjisi. Zayıf ve güçlü etkileşimleri ayırt etmek için yine başvuracağımız noktalardan birisi de bağ enerjisi. Eğer bir tepkimede, yani bir olayın, tepkime demiyorum ama daha tepkime ifadesine uzaksın sen. Bir olayda enerji alışverişi 40 kilojülün üzerindeyse bu tür olaylar güçlü etkileşimlerdir. Yani kimyasal tepkimeler kimyasal bağlardır. Eğer 40 kilojülün altındaysa bu tür olaylar zayıf etkileşimler, fiziksel bağlar diyoruz. Tamam mı? Bak genellikle böyle. Ya bazen 42-43 oldu da oluyor zayıf etkileşimden de. Ama genellikle 40 kilojül baremimiz var. 40 kilojülün üstü genellikle güçlü, altı ise zayıf etkileşim diyoruz. Bağ oluşurken her zaman dışarı ısı çıkar. Bu yüzden bağ oluşumları egzotermik demek. Egzo atmak, ısı atmak, ısı çıkartmak demek. Egzotermik ısı veren demek. Yaz bunu bir köşeye. Egzotermik neymiş? Egzotermik ısı veren. Bir de ısı alan var. O da endotermik. Endotermik ısı alan. Bağı kırmak için ısı vermen lazım. Isı verip kopartıyorsun. Bu yüzden bağ kopmaları endotermiktir. Tamam mı? Endotermik ısı aldığından dolayı eğer sen bir tepkime oluşturacaksan, bağı kopartmak istiyorsan, mesela H2'yi kopartmak istiyorsan ısı vereceksin. Isı verdiğinde artı dersin, ısı ne oluyor? Bunu parçalıyor hidrojen atomlarına. Tamam mı? Eğer bağ oluşuyorsa, yani hidrojenle hidrojen bir araya geliyorsa bağ oluşumlarında ısı açığa çıkar. Açığa çıktığından dolayı sağ tarafa yazıyoruz ısıyı. Okey. Egzotermik tepkimeler, yani ısı veren tepkimeler böyle gösteriliyor. Isı alan tepkimeler endotermiklerse bu şekilde gösteriliyor. Bunlar da yine AYT kimyada üzerine düşeceğimiz konular. Şimdi burada bizim bir tablomuz var. Sınıflandırmamız var. Buraya bir bakalım. Güçlü etkileşimleri ikiye ayırıyoruz dedik. Zayıf etkileşimler ve güçlü etkileşimler diye. Yine güçlü etkileşimler kendi arasında 3'e ayıracağız. İyonik bağ, metal artı ametal bileşiklerin oluşturduğu bağlar olacak. Kovalent bağ, ametal artı ametal bileşikleri, ametal artı ametal elementlerin oluşturduğu bileşikler olacak. Metalik bağ ise metal atomları arasındaki etkileşim olacak. Bu aslında farklı bir bağ türü. Bildiğimiz gibi şu iki bağ gibi bağ değil. Bunu konuşacağız. Kovalent bağ da kendi arasında polar ve apolar olarak ikiye ayıracağız. Eğer oluşan ametaller arasında yük varsa işte HCl gibi polar kovalent bağ diyeceğiz. Yük yoksa, dipol yoksa bahsedeceğiz bunlara. Buna da apolar kovalent bağ diyeceğiz. Tamam, bunlar bizim güçlü etkileşimlermiş. Sana say dediğimde 3 tane güçlü etkileşim söylüyorsun bana. İyonik bağ, kovalent bağ, metalik bağ. Kovalent bağ yerine bazen polar kovalent ya da apolar kovalent ifadesini de kullanabilirsin. Bunda bir beis yok. Bunları da sayabilirsin güçlü etkileşimlerden. Tamam.
Zayıf etkileşimler de kendi arasında ikiye ayırıyoruz. Van der Waals bağları ve hidrojen bağları diye. Van der Waals bağları dipol dipol etkileşimler, iyon dipol etkileşimler ve London kuvvetleri olarak yine kendi arasında ayrılıyor. London'u da kendi arasında ayıracağız hatta. Diyeceğiz ki dipol indüklenmiş dipol, iyon indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol şekliyle burada da bir üçe ayrımımız söz konusu olacak. Bunların hepsini tek tek işleyeceğiz. Hidrojen bağı da zaten kendi başına bir zayıf etkileşim türü. Bundan sonraki videolarda artık sırayla gideceğiz. Güçlü etkileşimlerden başlayacağız. Önce iyonik bağ diyeceğiz. İyonik bağ yaklaşık olarak 4 videoda işleyeceğiz. Ardından kovalent bağ 3 video civarında kovalent bağ sürer. Metalik bağ da 1. Zaten güçlü etkileşimler toplamda 8 video sürecektir minimumda. Zayıf etkileşimlerse onlar kadar uzun sürmez. Onlar da 3-4 videoda biter. Totalde 14-15 videoda biz bu üniteyi bitireceğiz. Şimdi sınıflandırmamızı yaptık. Buradan birkaç tane soru çözelim. Soru çözmeden göndermeyelim seni. Sorularımızı çözelim. Ardına dersimizi bitirelim. Örnek 9'a bak. Güçlü etkileşimlerle ilgili yargılanan hangileri doğrudur diyor. Maddenin kimyasal özelliğini belirler. Evet. Koparmak için gerekli olan enerji 40 kilojülden fazladır. Genellikle fazlaydı, doğru. Sadece aynı tür atomlar arasında olur. Hayır. Güçlü tür etkileşimler farklı tür atomlar arasında da olur. Örneğin NaCl iyonik bağ gibi. Tamam mı? Cevabımız 1 ve 2. C seçeneği. 10. örnek. Aşağıdakilerden hangisi kimyasal türler arasındaki zayıf etkileşimlerden birisi değildir demiş. Bak şimdi kovalent bağ var. Apolar kovalent bağ bizim güçlü etkileşimimizdi. Diğerleri ise zayıf etkileşimler diyoruz. Tamam mı? Hocam dipol indüklenmiş dipolü görmedim daha önce. Hani yukarıda yazmış mıyız dipol indüklenmiş dipol yazmamışız. Ama şurada 3'e ayırıyorduk ya. Bu 3'e ayırdığımız arasında o var. Dipol, indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol, iyon, indüklenmiş dipol, bir de indüklenmiş dipol, indüklenmiş dipol etkileşimimiz var. Bunlar da zayıf etkileşimlerdir diyoruz. Şurada iki sorumuz var, onlara bakalım. Yukarıda verilen dönüşümlerden hangilerinde güçlü etkileşimler kopmuştur diyor. Güçlü etkileşimin kopması için ne olması lazımdı? 40 kilojülün üzerinde bir etkileşim olması lazımdı. Enerji değişimi olması lazımdı. 40'tan büyük mü? Hayır. Zayıf o zaman. 40'tan büyük mü? Evet. Güçlü. 40'tan büyük mü? Evet. Güçlü. İşte soru böyle çözülür. Cevap D seçeneği. Örnek 12'ye bak. Yine MSÜ sınavında çıkmıştı bu tarz bir soru. Soru bankalarında çok görürsün. En fazla sorulan soru tiplerindendir sınıflandırmada. Çok güzel bir nokta. Bu örnekte görmemiz güzel olacak. Yukarıdaki şekil sıvı halde bulunan su moleküllerine aittir. Moleküller arası ve molekül içi etkileşimler 1 ve 2 rakamlarıyla gösterilmiştir. Bak şu gördüğün güçlü etkileşimler şöyle kesiksiz çizgiyle gösterilir. Zayıf etkileşimler de şöyle kesikliyle gösterilir. Tamam mı? Çünkü molekül arası. Şurası atom arası olduğundan dolayı güçlü etkileşim. 2'ye güçlü etkileşim diyeceğiz.
Güçlü. Bir ise moleküller arasında kesik kesik zayıf etkileşim diyeceğiz. Bak şu şöyle kalp de koyalım. Tamam mı? Unutma. Ünlem de koydum. Daha ne yapayım unutmaman için. Bir numaralı bölge zayıf etkileşimdir. Evet, zayıf yazdık. Doğru. 2 numaralı etkileşimin kırılması sonucu kimyasal tür oluşur. Güçlü etkileşimlerde kimyasal tür oluşuyordu. Doğru. 2 numaralı etkileşimin kırılması için 40 kilojülden daha az enerji yeterlidir. 2 numara güçlü etkileşimde güçlü etkileşimlerde 40'tan daha fazla enerji gerekiyor. Yanlış oldu cevabımız C seçeneği. D ve E'yi de okuyalım. 1 numaralı etkileşim maddenin fiziksel halini belirler. Zayıf etkileşimler fiziksel halini belirliyordu. Doğru. 2 numaralı etkileşim 1 numaralı etkileşimden daha kuvvetlidir. Evet, 2 numaralı güçlü, 1 numarası zayıf etkileşim dedik. Test var. Test ödev vermeyeceğim. Çünkü videomuz o kadar uzun olmadı. Bu testi de ben çözebilirim. Evet, ben çözeyim. Birlikte çözelim. Hadi gel. Hadi gel deyince çok kafiyeli oldu. Hadi gel köyümüze gidelim. Neydi? Yok. Hadi gel Erzurum. Nasıldı lan o? İbrahim Erkal'ın bir şarkısı vardı. Hatırlayamadım. Hatırlarsan link bırak aşağıya. Tamam mı? Veya farklı birisinde olabilir. Çıkartamadım. Moleküller arası etkileşimlerle ilgili. Moleküller arası etkileşim diyorsa aklına ne gelecek? Zayıf etkileşim gelecek. Bak bu aklına geliyorsa soruyu çözersin. Hangileri doğrudur? Zayıf etkileşim olarak adlandırırlar. Doğru. Maddenin katı ve sıvı fazlarında görünürler. Yani yoğun fazında görünüyor. Gazda ihmal ediyorduk. Doğru. Maddenin kimyasal özelliklerini belirleyen etkileşimlerde kimyasal özelliklerini güçlü etkileşimler belirliyordu. Atomlar arası belirliyordu. Moleküller arası değil. 3 yanlış. Cevabımız 1 ve 2 D seçeneğidir diyoruz. İkinci soruya geçelim. Yukarıda verilen tepkime ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Bak, hidrojen molekülü ne yapmış? Hidrojen atomlarına dönüşmüş. Yani kimyasal tür değişmiş. Molekülden atoma dönüşmüş. Tür değiştiyse kimyasal bir olay bu. Kimyasal. Kimyasal bir olaysa nedir? Güçlü etkileşimdir değil mi? Güçlü. Güçlü etkileşimse 40 kilojülden fazla bir enerji verilmiştir. Q'nun değeri 40'tan fazladır diyor. Doğru. H2 molekülünün hidrojen atomlarını bir arada tutan etkileşim güçlü etkileşimdir. H2 molekülünde hidrojen atomları tutuyorsa güçlü, moleküller tutuyorsa zayıflı, doğru. Bağ kırılması endotermiktir. Enerji almış, enerji aldıysa endotermiktir. Doğru cevabımız 1, 2, 3 E seçeneği. Üçüncü soru. İki bağımsız kimyasal tür. Örneğin hidrojene hidrojen birbirine yaklaştırıldığında hangi etkileşimler gerçekleşir diyor. Şimdi bunda artı da var, eksi de var. Bunda da artı var, eksi var. Artı ile artı birbirini iter. Eksi ile eksi birbirini iter. Ondan sonra artı ile eksi de birbirini şöyle çekerdi değil mi? Yani üçünü, 3 etkileşim türünü de biz görebiliriz. İki tane kimyasal tür birbirine yaklaştırıldığında. Cevabımız E seçeneği.
Dördüncü soru. Etil alkol sıvısında işlemlerden hangileri uygulanırsa yalnız zayıf etkileşim kopar. Yani hal değiştirirsek ne olur? Zayıf etkileşim. Fiziksel bir olay olursa zayıf olur. Yakma olayı yapısını değiştirir. Yakma kimyasal bir olay. Yakmayı gördüğünde her zaman güçlü etkileşimdir. Yakma her zaman güçlü bir etkileşimdir. Çünkü bir kimyasal değişimdir. Yıldız koydum. Bu olmadı. Suda çözme, mesela NaCl tuzu suda çözdüğün zaman bu fiziksel bir değişimdir. Yani yapısı değişmez. Suyu buharlaştırdın, geri tuz hale gelir. Alkolü suyla karıştırdın. Alkollü su oldu. Suyu buharlaştırıp sadece alkol elinde tutarsan yine eski haline gelir. Bu fiziksel bir değişimdir. Olur. Fizikselse zayıf etkileşim. Buharlaştırma hal değiştirme zaten. Hal değiştirmede biz fiziksel etkileşimler yani zayıf etkileşimler diyorduk. Doğru cevabımız 2 ve 3 D seçeneği. Beşinci soru. Güçlü etkileşimlerin kırılması sonucu kimyasal değişim gerçekleşirken zayıf etkileşimlerin kırılması sonucu demiş ki fiziksel etkileşimler gerçekleşir. Buna göre aşağıda verilen etkileşimlerden hangisinin kırılması sonucu kimyasal değişim gerçekleşir? Kimyasal değişim olabilmesi için ne olması lazım? Güçlü etkileşim olması lazım değil mi? Güçlü etkileşimlerimiz ne bizim? İyonik bağ, iyonik, metalik, kovalent, kovalenti iyonik diyorduk ki polar kovalent, apolar kovalent. Bunlardan biri olması lazım. Şıklarda bunlardan birisini arayacaksın. C seçeneğinde kovalent bağ var. İşte bu güçlü etkileşim. Diğerleri zayıf etkileşim türleri. Altıncı ve son sorumuz. Tam ÖSYM tarzı bir soru. Aşağıdakilerden hangisi zayıf etkileşim sınıfına girer? Demir metalinden demir atomları arasındaki çekim kuvveti. Demir metalik bağ diyeceğiz buna. Zayıf etkileşim demeyeceğiz. Tamam mı? Zayıf etkileşimin sonu. Sıvı halde bulunan H2O molekülleri arasındaki çekim kuvveti, bak. Moleküller arası ifade zaten zayıf etkileşim demekti. Moleküller arası diyorsa zayıf etkileşimi işaretleyeceksin. B atom arasıysa atomlar arası bizim için ne oluyordu? Güçlü etkileşim oluyordu. Tamam. Şurada hocam iyonlar var. İyonlar arasındaki çekim kuvveti bu bileşik. Bileşik olduğunda yine güçlü bir etkileşim olacak. Hatta iyonik bağ diyeceğiz buna. Böylelikle etkileşimleri sınıflandırdık. Bunlarla alakalı örnekler çözdük. Bir sonraki videoda güçlü etkileşimlere artık başlayacağız. İyonik bağ diyeceğiz. İyonik bağda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.